Selanik'te doğmuş bir çocuk düşünün. Asker olma hevesiyle yanıp tutuşan. Asker olma hayalinde bir bir ilerlediğini ve Selanikli çocuğun yerini Selanikli bir gence bıraktığını, sonra daha da büyüdüğünü ve adam olduğunu, sayısız cephede kahramanlıklar gösterdiğini ve paşa olduğunu düşünün bu adamın. Kendisine verilen idam kararının bile onu vazgeçirmeyip vatanı için en doğrusu neyse onu yaptığını bir düşünün. Sonra bu adamın yıllarca süren savaşlar sonucu fakir ve bitkin halka liderlik edip onların içlerindeki bağımsızlık ateşini tekrar alevlendirdiğini, memleketin en buhranlı zamanlarında imkansız denilenleri bir bir başaran bir adam, en sonunda yenilikçi fikir, fikirleriyle önce Cumhuriyeti kuran, sonra da sayısız inkılap yapan bir adam. Hem büyük bir asker hem büyük bir devlet adamı olduğunu bir düşünün. Bütün bunların hepsi hayalmiş gibi gelecek bazen. Ama o gerçek ve fikirleriyle yaşamaya devam edecek. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o günkü oturumunda anayasa değişikliği teklifi sunulmuştu. Daha sonra bu anayasa değişikliğinin kabul edilmesiyle birlikte Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyet oldu. Cumhuriyetin ilanı ile Türk toplumunu çağdaşlaştırmayı amaçlayan inkılap ve reformların önü açılmıştır. Bununla birlikte Atatürk, çağdaş zihniyetle yetişecek kuşakların gelecekte Cumhuriyeti daha da geliştirip onu her türlü tehlikeden koruyarak Cumhuriyeti edebiyen yaşatacağını hissediyordu. Ayrıca muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur derken de Türk gencinin içinde saklı olan güç ve kuvveti asla unutmaması gerektiğini belirtmiştir. Bundan dolayıdır ki Atatürk gençlerin eğitimine önem vermiş ve yurt dışında eğitim gören gençlerin adeta bir alev gibi ülkeye dönmelerini istemiştir. Türkiye'ye geri dönen bu gençler Batı'nın bilgi ve birikimini Türkiye'ye getirmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaşlaşmasında önemli bir paya sahip olmuştur. Bu öğrenciler arasında Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu Jale İnan da vardır. Jale İnan, Perge ve Side antik kentlerinin gün ışığına çıkarılmasında emek vermiş ve çıkarılan eserlerin sergilenmesi için Antalya ve Side müzelerinin kurulmasını sağlamıştır. Bununla birlikte devlet sanatçısı unvanını alan ilk sanatçımız Ahmet Adnan Saygun, beyin sinir cerrahisi alanında uzman olan ve Amerikan Nörolojik Cerrahlar Kongresi'nde Neurosurgery dergisi tarafından kendisine yüzyılın beyin cerrahı verilen Gazi Yaşargil, Matematik alanındaki çalışmalarıyla ünlü ve matematik literatürüne kendi adıyla anılan Arf değişmezi, arf halkaları ve arf kapanışları gibi terimleri ekleyen Cahit Arf gibi daha nicesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bilim ve sanat alanında ilerlemesinde önemli bir rol oynamıştır. Tarihini bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur der Mustafa Kemal Atatürk. Şüphesiz onun bu sözü kendisinin tarihe olan yaklaşımını en net gösteren sözüdür. Peki Atatürk'ü Türk tarihi alanına iten neydi? Belki de bunun en önemli sebebi o dönemdeki bilim insanlarının insan zekasını ırklara göre değerlendirmesi ve en zekiden geriye doğru beyaz ırk, sarı ırk, siyah ırk ve kızıl ırk olarak sınıflandırma yapmasıdır. Ayrıca batıdaki tarihçilerin Türklerin sarı ırktan olduğunu, yani medeniyet karşıtı ve az zekalı olduklarını söylemesidir. Bu sebepledir ki Atatürk Türk tarihi çalışmalarına yönelmiştir. Bu çalışmalar ile Atatürk, Türklerin tarihteki önemini batıya göstermek ve Türklerde milli bilinç uyandırarak Türkiye Cumhuriyeti'ni güçlendirmek istemektedir. Bunun için bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti'ni, yani Türk Tarih Kurumu'nu kurdurmuştur. Sonra da manevi kızı Afet İnan'a araştırma görevi vermiş. O da bin dokuz yüz otuz yedi yılında yaptığı çalışmalarla Türklerin beyaz ırktan geldiğini göstermiştir. Aynı şekilde Moğollar ile Türklerin aynı ırktan geldiği iddiası da yapılan araştırmalar sonucu yalanlanmıştır. Ayrıca Türk tarih tezi ortaya atılarak Türk tarihinin İslam ve Osmanlı tarihiyle sınırlı olmadığını, en az İslam sonrası tarih kadar başarılarla dolu bir İslam öncesi Türk tarihinin varlığı ortaya çıkarılmıştır. Daha sonraları Halil İnalcık gibi tarihçilerimiz sayesinde tarihi araştırmalara devam edilmiş, Türk tarihi ve Türk milleti hakkında yepyeni bilgiler elde edilmiştir.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı kafi göremeyiz. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Büyük Türk milleti, asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Ne mutlu Türk'üm diyene.